Canancığım, uzatıyorsun ama.
Daha yeni başladık Ünsal. Kanepede yattığına şükret. Bir dahakine bu eve hiç giremeyeceksin. Melike!
Buyurun efendim.
Al şu çiçekleri kızım. Şimdi götür onları çöpe at.
Tabii efendim.
Aa, Canan ayıp ettin ama. Yeter artık.
Evet yeter. Bayılacağım artık. Bir taraftan Poyraz delisiyle uğraş, bir taraftan senle uğraş. Torunun için endişe et, hayatım mahvoldu.
Ne oldu anneanne ya? Ne yaptık biz sana?
Oğlum seninle ne alakası var?
Beni istemiyorsanız burada bırakın babama gideyim o zaman.
Bak üzdün işte çocuğu.
Ben sana bir şey demedim ki kuzucuğum. Dedene kızdım o kadar.
Hep öyledir zaten. Sanki ben bayılıyorum. Annem yok, babam yok. Kimsem yok benim.
Bu böyle olmayacak kızım. Bir an önce eve dön artık. Oğlun zor günler geçiriyor. Bitmedi mi bu tedavi daha? Ne zaman bitecek? Ben de dayanamıyorum artık. Gücüm kalmadı. Babam Poyraz'ın peşinde hepimizi mahvetti. Değişti, tuhaf oldu. Ben hiç dayanamıyorum artık. <laughs>
Sinan Bey, hazırsanız çıkabiliriz.
Ben seni sonra ararım kızım.
Bak ne diyorum, şunu bir doktora gösterelim. Dikişler mikrop kapacak diye çok korkuyorum.
E sen nesin? Kaportacı mısın sen?
Tabii ya. Çünkü biz tıp fakültesinden mezun olduğumuzda iç, dış, kalp, beyin her şeyi bize yüklüyorlar değil mi?
Ya gören de bypass ameliyatı yapıyorsun sanar ya. Alt üstü bir bandaj <laughs> değiştirdin Allah Allah. Heh, arıyor işte bizimki. Efendim oğlum.
Baba, sen beni seviyorsun değil mi?
Birazcık seviyorum oğlum seni. Niye sordun bakayım?
Ya baba, anneannem delirdi galiba.
Yine ne oldu?
Annemi aradı.
Anneni mi aradı? E arar oğlum, ne var bunda?
Gel artık diyor, dayanamıyorum diyor.
Ay, oğlum sen üzme böyle şeylere kendini. Deden kadının sinirlerini alt üst etmiştir. O da aramıştır. Normal şeyler bunlar.
Baba, sen beni biraz mı seviyorsun sahiden?
Oğlum biz seni cami avlusunda bulduğumuz için bu kadar sevebiliyorum işte seni ya. Zorluyorum kendimi ama ne yapalım? Bu kadar oluyor işte.
Yalancı.
Şapşik şey seni. Benim kalbim Sinan diye atıyor oğlum. Bir daha da sakın bana böyle saçma sapan sorular sorma. Külahları değişiriz ona göre.
Tamam.
Tamam. Hadi iyi dersler.
Sağ ol baba.
Annesiyle mi konuşmuş?
Ha.
Annesi bir gün çıkıp gelecek biliyorsun değil mi?
Ben bir kahve yapacağım ya, içer misin?
Yok.
Böyle oturup duracak mıyız? Polisi falan arayalım ya.
Ne polisi Songül? Sanki bilmiyormuş gibi. Saçmalama lütfen.
E ne yapalım o zaman? Başka birilerini arayın. Bir şey yapın ya.
Efendim, beni emretmişsiniz.
Hah. Baba çıkıyor. Ne olursa olsun yanından ayrılmayacaksınız. Adım adım takip edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anladım efendim.
Kimseyi istemiyorum. Yalnız gel dediler, yalnız gideceğim.
Baba lütfen.
Sema.
Baba ne yapacaklar ki orada size?
Orasını gidince göreceğiz.
Ben sizi yalnız göndermem.
Sen göndermeyeceksin zaten. Ben gideceğim. Evet.
Hazır mısın baba?
Hazırım.
Marinadan alacağım seni. Ha, en ufak yanlışında bir daha ne oğlunu ne de adamlarını görebilirsin. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Baba, gidiyorsunuz ama seferler daha ne durumda onu bile bilmiyoruz.
Ne? Ne diyorsun sen be? Sema.
Yeter. Yeter. Hadi hakkınızı helal edin.
Baba.
Ne olur ne olmaz.
Kimi arıyorsun?
Kimi arıyorum acaba? Polisi arıyorum. Kimi arayacağım?
Sana polisi aramak yok diyoruz Songül, anlamıyor musun?
Ha oradaki benim kocam.
Kocanı sağ görmek istiyor musun? O zaman kimseyi aramayacaksın.
Poyraz'ı ara o zaman. Ya belki bir şey söyler, bir yol bulur. Babamı o kurtarmıştı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.